Herkese tekrar merhaba. Ee, bir önceki videoda Honda Dio ya da diğer motorlar için e, rodaj videosu çekeceğimi söylemiştim arkadaşlar. Şu an bunu çekiyoruz. Şimdi rodaj, öncelikle rodaj herkes biliyordur zaten de bilmeyen belki arkadaşlar vardır, onlar için açıklayalım. Rodaj nedir? Rodaj e, bazı her motora göre değişir, C C'sine göre de. Bu bizim genel olarak bindiğimiz motorlarda bu yüz yüz elli C C'lik, işte yüz on C C'lik, yüz yirmi beş, yüz elli C C'lik motorlarda bin kilometre, genellikle bin kilometreye kadar e, olan süreyi kapsar. Rodajda da yapılması gereken ve yapılmaması gereken bazı şeyler vardır. Örnek veriyorum. Çok ani böyle yük-, hızlanmalar, çok e, ani duruşlar, motoru çok e, uzun süre yüksek devirde ya da düşük devirde uzun süre kullanmak falan, bunlar rodaj için sakıncalı şeylerdir. Ama e, bence, yani bu benim tamamen buranın altını kalın kalın çiziyorum. Bu benim kendi şahsi görüşüm. Ben şimdiye kadar e, üç tane sıfır motosiklet aldım, kullandım. Hepsinin rodajını da ben kendim yaptım. O bin kilometrelik süreci kendim hallettim. Hepsinde aynı şeyi yaptım. Şimdi rodajda servislerin ya da e, bu motosiklet satıcıların söylediği şey şu. bin kilometreye kadar, işte örnek veriyorum. Kimisi diyor ki yetmişi geçme. Kimisi diyor ki sekseni geçme. İşte kimisi diyor ki işte doksanı geçme falan filan, şudur budur. Hani bunları yapmayın diyorlar, tamam mı? Hani işte motor sıkışmasın, motor işte e, bir sıkıntı çıkarmasın gibi gibi sebeplerden dolayı. Ama ben hiçbirinde hiçbir zaman bu kurala uymadım. Şöyle uymadım. Ben bu motorda bir önceki videoda söylemiştim. Ben bu motorda rodaj daha bitmemişken, örnek veriyorum dört yüz kilometrelerdeyken, beş yüz kilometrelerdeyken, yani daha bini görmemişken motosiklet, ben üstüne üzerine yatarak yüz onu gördüm bu Honda diyordu arkadaşlar. Bu Honda gördüğünüz Honda Dio yüz onu gördü. Daha rodaj yapılmamışken. Şimdi diyeceksiniz ki abi böyle böyle motora ne oldu? Motora hiçbir şey olmadı. Motora hiçbir şey de olmaz. Niye olmaz? Şimdi şöyle. Evet, siz e, doksanla gidiyorken aniden böyle bir fren yapıp motoru böyle yığıyorsanız ya da ne bileyim e, motor daha hiç ısınmamışken, hiç ısınmamışken basıyorsanız evet bunlar tehlikeli. Ama öncelikle arkadaşlar motorun rodajdan dışında bir parantez açmak istiyorum. Bu motorlarda, yani elektronik enjeksiyonlu elektronik motorlarda, aslında hepsinde öyle de, bütün mekanik aletlerde böyle de. Şimdi bunlar insan gibi düşünün. Ben hep öyle düşünüyorum ve motor benim için ayrı bir yerdir. Motorları, motosiklet olayını ayrı severim. İşin dışında motosiklet benim için her zaman ulaşım aracıdır. Bindiğim bütün motosikletlerde aramda bir bağ vardır. Hani belki bunu çok kiminiz komik bulur, kiminiz saçma bulur ama motor benim için canlı, böyle kanlı bir e, yaratık gibidir. Örneğin çok böyle sert bir çukura girdiğim zaman ben özür dilerim. Ya da ne bileyim akşam olduğu zaman çok güzel bir gün geçirmişsek ben motora teşekkür ederim. Yani motor benim bir parçam gibidir. Zaten motorun bütün araçların, araçların yani uçaktan tut motosiklete varana kadar her şey ya bir hayvandan esinlenmiştir ya bir insandan, bir canlıdan esinlenmiştir. O yüzden bunun da kalbi var, ciğeri var, dalağı var, ayakları var, kolu var, beyni var, gözü var, her şeyi var. O yüzden buna zaten bir kere yani e, Ya bu motosiklet ben istediğim gibi sürerim. Şey yapmayın. Mutlaka bindiğiniz aleti hani böyle ister şirketin olsun, ister senin olsun, kimin olursa olsun her zaman benim naçizane tavsiyem ona böyle bir canlı varlıkmış gibi. Sizin ona ihtiyacınız var, onun da size ihtiyacı var. Bir bütün halinde kullanırsanız bindiğiniz aracı her zaman memnun ayrılırsınız ve bu bağa da gerçekten inanan bir insanım. Şimdi bunları niye anlatıyorum? Şu yüzden anlatıyorum. Motor aynı insan gibi başta nasıl bir sabah kalkar kalkmaz zönk diye böyle hemen işe güce başlamıyorsak aynı şey mekanik araçlarda böyle. Öncesinde bir açacaksınız. Zaten bu Honda Dio'da şöyle bir olay var. Sabah kontağa bastınız. Çalıştınız motoru. Motor e, otomatik cikle tarzı bir şey var sanırım motorda. Motor böyle bir, bir dakikaya yakın, kırk saniye, bir dakikaya yakın böyle yüksek devirde çalışıyor. Biraz o ibreden görüyorsunuz zaten. Ondan sonra ısındıktan sonra bir miktar ısındıktan sonra o dev, o e, yüksek devir çalışma olayı, şey, yüksek devir dediğim yani küçük bir şey ama sesinden anlarsınız zaten. Sonradan duruluyor yani. Yani bu da yetmez. Biraz daha ben böyle bir dakika falan, bir iki dakika bekletiyorum. Hani bir ısın, biraz ısınıyorum. Ondan sonra ilk iki kilometreyi falan böyle öküz gibi basarak değil de işte elli altmış yani kademeli aynı viteste motor kullanırmış gibi işte kademeli kademeli hızlandırıyorum. Rodajda da ben bunun aynısını yaptım. Motor ısındı. Motor ısındığına emin olduktan sonra atıyorum beş on dakika böyle normal devirlerde kademe kademe çıtayı yükselterek gittikten sonra motor arkadaşlar kademeli bir şekilde yetmiş, seksen, doksan bunları ben açtım. İlk, ilk zamanlarda doksandayken böyle motor hafiften bir bağırıyordu. Daha sonra açıldıkça o işte silindirdir, pistondur, o içerideki mekanik metal olan aksamlar ısındıkça ve genişledikçe onun gittiğini böyle hissetmeye başladım. Siz de görürsünüz zaten. Yani şu bir şeyi nasıl alıştırırsanız öyle gider. Yani motoru güzelce ısındırdıktan sonra güzelce motorun o e, yüzlere, yüz onlara alıştırdıktan sonra yüzler, yüz onlara hiç sıkıntı değil arkadaşlar. Hani ama şu da var. Şöyle yüzü yüz ona basıp böyle öküz gibi ya bas Allah bas Allah bas Allah gidelim, öyle bir şey yok. Hani yeri geldi ben gazı yüzde iki, yüzde iki, yüz ondayken gazı bıraktım, doksanlara seksenlere düştü. Yeniden hani yokuşta değil bu arada bunlar. Yani yokuşta zaten bu hızları göremez motor. Kendisi zaten yapmaz bu öyle hızları. Düz alanlarda da hafif böyle e, meyilli yollarda ben gördüm bu hızları. Dediğim gibi hani böyle çok hani yokuşluk işlerde falan zaten rodaj olmadan ben hiçbir zaman artçıyı ben tavsiye etmiyorum. Yani motor ilk o binde yağ, yağ değişiminde falan olmadan önce, rodajdan önce artçı adamla gitmeyin. Yani gidiyorsanız hiç basmayın. Yani çok zorunlu kalmadıkça kullanmayın. İkinci bir kişi falan götürmeyin bir yere. Yani motoru kullanabilirsiniz arkadaşlar. Isınmasını düzgün yaptıktan sonra o hızlanmaları, düşüşleri aynı vitesli motormuş gibi, aynı vitesli araba kullanırmış gibi düzgün bir şekilde yaptığınızda motorun yüz yüz onları görmesi için hiçbir şey yok. Bu motoru size her şeyle hazır bir şekilde veriyorlar arkadaşlar. Onun için ya motor ama ben yetmiş seksen ve motor yetmiş seksen alıştırırsanız hep o bin kilometre boyunca motor hep yetmiş seksene giderse bana kalırsa motor hantallaşıyor. Ha bunlar benim şahsi görüşüm.
Çünkü o içeride arkadaşlar bir motor bloğu var, silindirleri var, işte o içeride mekanik aksam var. Bu nasıl ısınıp nasıl böyle genişleyip yani kendini motor, motor neye hazırlarsa, nasıl bir e, biniciye hazırlarsa diyeyim, o şekilde devam eder. Hep yetmiş seksen görürse motor ileride görmez mi doksanı görür. Yüzü görür mü bilmiyorum. Hadi gördü diyelim. Ama bu motoru sıkıştırır. Bu da şöyle benim yine şahsi kanaatim. İlerleyen zamanda bu motor hep siz yetmişe seksenle gittiğinizi farz edin rodaja kadar. Ondan sonra motor artık rodajdan sonra artık doksan falan basıyorsunuz. Motor o devirleri görmediği için o devirlerden sonra yakıt tasarruf, yakıttaki e, harcamaya varana kadar artış gösterebilir. Çünkü alışmamış, görmemiş oraları. Bana kalırsa bine kadar motoru kontrollü ve insani bir şekilde zorlayabildiğiniz yere kadar zorlayın. Ama bak hep, hep söylüyorum, kontrollü ve düzgün bir şekilde zorlayabildiğiniz yere kadar zorlayın. Ve e, rodajda da hani ya rodajda ne oluyor falan diye hani aklınıza soru işareti gelmiştir. Ben yine Honda Dio için söylüyorum. Diğer motorlar için de. Rodajda hiçbir şey olmuyor arkadaşlar. Rodaja gidiyorsunuz. Yağını değiştiriyorlar. bin kilometre olduktan sonra yağını değiştiriyorlar. Arkadaki fren, arka fren e, şeyi gevşiyor zaten zamanla kullandıkça, frene bastıkça. Şurada bir e, daha önceki videoda göstermiştim. Şurada bir ha, şu somun var. Şu somun arkadaşlar. Şu somunu zaten fren ayarını buradan yapıyorsunuz. Daha önce de gösterdim. Fren, arka fren eğer çok şeyse, e, gevşemişse artık hani ta diplerden alıyorsa burada böyle biraz sıktığınız zaman, ha, böyle sıktığınız zaman bu dönüyor zaten. Eğer dönmezse küflenmiştir. Şuraya bir yağ döktüğünüz zaman geriye de pense yardımıyla döner. Onu sıktıkça fren sertleşir ve hani fren tutma mesafesi daha şey yapar. Çok da sıkmanızı tavsiye etmem. Çünkü eğer e, balatada biraz sıkıntı varsa motorun arka tekerinin gidişini engeller. Bu da hem balatayı sıkıntıya sokar hem de motorun e, performansını etkiler. Yani rodajda bir şey olmuyor. Sadece bir onu yapıyorlar. Bir de yağını değiştiriyorlar. Şimdi ileride bu motorun dört bin bakımı var. Önümüzdeki hafta dört bin bakımına gideceğim. dört bin bakımından sonra da yine bir video çekerim. Yani bu Dio ile ilgili şey yapacağım. Ee, yani motorun rodajı genel olarak abartılacak bir şey yok. Ama benim ciddi olarak hani benim kendi şahsi fikrim, hani siz uyarsınız uymazsınız. Belki de bunu yapan olmuştur. Motorun o bin kilometrelik sürede, hatta bin kilometre de değil, motorun o ilk iki yüz elli üç yüz kilometre, yani o ilk dönemler, ilk motorun ilk haftası diyelim. O ilk haftasında motoru nasıl alıştırırsanız motor ilerleyen zamanda o şekilde gider. Ben şu an motor rodajı falan bitti. Motor şu an e, üç bin yedi yüzlerde falan. Ben düzde giderken hiç üzerine falan yatmadan bu motosiklet yüz kilometreyi görüyor. Ve ben bundan dolayı çok mutluyum. Çok da böyle gurur duyuyorum. Hani çünkü yani herhangi bir titreme yok, herhangi böyle bir bağırma falan filan yok. Hani yüzden sonra evet bağırıyor. Ha, üstüne yattığım zaman da böyle tam düz yollarda, hiç meyil, aş-, yukarı doğru meyil olmuyor. Tam düz yollarda yüz onu görüyorum ben motorla. Ha, dediğim gibi daha önce söyledim. Yeterli teçhizatım olmadığı için çekemiyorum. Hani işte bir kask kamerası falan filan olmadığı için hani o ibreleri gösteremiyorum ki elimde telefonla zaten bir motorun üstünde video çekmem. Anca böyle uygun teçhizatla çekerim bunu. Çünkü sıkıntılı. Motor işi problem.
Hani olmadığı için çekemiyorum, gösteremiyorum ama ben motorda yüzü görüyor. Normal düz yolda hiç yatmadan falan filan yüzü görüyor arkadaşlar. doksan doksan beş hiç sorun değil zaten. Onları rahat görüyor. Ve e, dediğim gibi yattığım zaman, şu an yattığım zaman yüz onu görüyor. yüz ondan sonra zaten bir kere böyle iyi eniş bir yerde böyle hani rampa aşağı bir yere giderken hani yüz onu da böyle hafiften geçerek gibi zorladı, orada artık kesti. Motor kendisi hız kesti. Daha fazla gitmedi zaten. Hani benim size tavsiyem rodaja kadar motorun ilk bu iki yüz elli üç yüz kilometreyi görene kadar zorlayabildiğiniz kadar zorlayın ama yine söylüyorum, ısınmasını sabah ilk aldığınız motoru ya da ilk çalıştıracaksınız, ısınmasını yaptınız. Ee, ondan sonra motora bindiniz. Güzel bir şekilde ilk iki üç kilometrede beş kilometre kademeli bir şekilde motoru ısındırdınız, hazırladınız. Ondan sonra kademeli olarak hızı arttırıp hızını yükseltebilirsiniz. Motoru yani her zaman bir üst devre hazırlayarak e, rodaj yapmalısınız. Benim rodajla ilgili benim şahsi fikrim budur. Rodaj öyle çok abartılacak bir şey değil. Bu, bunu bütün motorlar için düşünebilirsiniz. İşte Honda Dio olmaz, Yamaha olur. Yamaha olmaz, Suzuki olur. Suzuki olmaz, Mondial olur. Mondial olmaz, Aurora olur. R K S olur. Hepsi motorlar arkadaşlar teknik olarak prensipler hep aynı zaten. Yani kimisi biraz daha kaliteli, kimisi biraz daha kalitesiz. Ama e, rodajda genel olarak benim benim şahsi fikrim motora acımayın. Planlı, programlı, insani bir şekilde motoru yükselteceğiniz e, performans devre hazırlayarak yaptığınız hız, zorladığınız her e, limit, zorladığınız her limit diyeyim, doğru kelime bu. Yarın bir gün ilerleyen zamanda bu size işte yakıt tasarrufudur, motorda rahat kullanımdır, daha hızlı gitmedir. Çünkü yeri gelecek işiniz bitecek, eve on beş, benim buradan çalıştığım iş yerinden on beş kilometre eve gidiyorum. on beş kilometre yolu ben yaklaşık on üç on dört dakikada gidiyorum. Akşam yol boş olduğu için. Onda da zaten motor hep doksanla yüz yüz beşi gördüğüm yerde oluyor. O hızlarda gidiyorum. O yüzden nasıl alıştırırsanız o şekilde gider. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Yine e, aklıma gelen bir şey oldukça, size faydalı olduğunu düşündüğüm şeyler oldukça e, videolar çekmeye devam edeceğim. Bu konu olur, başka konu olur. İşte bir tane geçen e, Y D S bot ile ilgili çekmiştim. O olur. Yarın bir gün bir tane e, kuryeler için yağmurluk tavsiyesinde bulunacağım. Hani yağmurluk nasıl alınmalı, hangi beden alınmalı, nasıl kullanılmalı? Çünkü bu gerçekten çok önemli. Yani yağmurda yaşta ayağınıza su girdiği zaman o gün berbat oluyor zaten. Ben bunu en iyi yaşayanlardan biriyim. Yani aklıma geldikçe farklı konularda, yani sadece motor kuryelik değil, diğer konularda da ben e, tecrübelerimi paylaşmak istiyorum. Hani umarım izleyenlere bir şey katar. Umarım siz de e, faydalanırsınız. Beğenirseniz, ha, sizin de farklı görüşleriniz olabilir, eleştirebilirsiniz ya hani yanlış bulduğunuz yönler olabilir. Yorum kısmına yazın arkadaşlar. Herkes faydalansın. Ben de faydalanayım. Sizin benden bildiğiniz illaki farklı bir şey vardır. Yorum kısmına yazabilirsiniz. Beğendiyseniz beğenebilirsiniz. Daha farklı videolar gelecek. Onları da görmek için, haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Hepinize kazasız belasız, bol kazançlı, e, sıfır trafik cezalı, sıfır trafik kazasız hayırlı günler diliyorum arkadaşlar. Allah'a emanet olun.